Konuşmanın görüşü kayıvar. Hayırlı uğurlu olsun. Allah Allah, sonsa kadar inşallah yaşansın ya Çok hayırlı bir çalışma oldu. Namık Kemal Ortaokulunda bulunan kütüphanemize 6 Şubat depreminde kaybettiğimiz öğretmenimiz Ayşe Nur Aksu'nun ismini verdik. İnşallah burada ismi hep yaşayacak, unutmayacağız. Ben böyle güzel bir çalışma yapan, başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere, okul müdürümüze, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Eğitim müdürümüze, evet. buradaki müdürlerimize ve ismini daha sayamadığım değerli dostlarımıza, kurum müdürüme ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Evet. Çocuklar. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyiyim. Altında belediye başkanımız <laughs> kitap getirmiş, onları dağıtalım. İyi yapmışım başkanım. Bu Altındağ'da gittiği <laughs> okullara öğrencilere daha Fazla da temin Başarılar diliyorum. Başarına tekrar. Başarılara. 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 Başarılara dağıtmak istedik. Gelecek eğitimde gelecek eğitimli insanların gelince buna inanıyoruz. Bir devletin güçlü olması da yetişmiş insan gücüyle alakalı olduğuna yürekten inanıyorum. Çok önemli. Dolayısıyla ne kadar başarılı olursa devletimiz de, milletimiz de o kadar güçlü olur. Başarılar diliyorum başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Başarılar. Başarılar. Değerli öğretmenlerim, tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Allah mekanlarını cennet etsin. Büyük bir felaket yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın. Bu yarayı sarmak için de mücadeleyi veriyoruz. Gerçekten ülkemiz, devletimiz, milletimiz tek yürek oldu. Bu mücadelede sizin de okullarınızı açmak, bu anlamda gerçekten çok önemliydi. Okullarımızı açıp çocuklarımızı eğitim yuvalarına kavuşturmak normale dönme anlamında çok gerekliydi. Sizlere bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Kındal Belediye Başkanımız bugün çocuklarımıza kitaplar almış. Onlardan da dağıttık. Başkanımız bütün okullara inşallah o kitaplardan alacak. İlk günden beri de bizim yanımızda hakikaten ben her zaman teşekkür ediyorum. Yani biz hiç ilk saatten itibaren yalnız bırakmadınız. Hemen oradan hareket ettiğimiz geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah'a tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Hayır için de inşallah Allah bayrama kavuşmayı, bayramı da yapmayı nasip etsin. Dileyiniz Başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun. Siz de iyisiniz burada.